Şahmeran. Anadolu'nun birçok yerinde bereketin sembolü olarak evleri süsleyen, hastalıklardan ve nazardan koruduğuna inanılan yarı kadın, yarı yılan figür. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da genç kızların çeyizlerinde yerini alarak ailenin ayrılmaz bir parçası haline nasıl geldi dersiniz? Yılan. Topraktaki titreşimleri algılamalarını sağlayan hareketli çeneleri ve koku almalarına yarayan uzun ve çatallı dilleriyle hemen hemen herkese korku salan o ürkütücü ve kıvrak sürüngen. İnsana özgü kötü nitelikler ve huyların tanımlayıcısı. Bu sevimsiz bulduğumuz hayvan efsanevi bir figürle kültürümüze nasıl dahil olmuş olabilir? Dahası nasıl oldu da böylesi olumsuz algılara sahip bir canlı şahmeran gibi bir figürde kadınla ilişkilendirildi? Bizim ya kadına ya da yılana olan bakış açımızda köklü değişimler olmuşa benziyor. Belki de her ikisine birden. Şimdi insanlık tarihine bir mercek tutalım. Hepimizin bildiği üzere ilk insandan bu yana kadın, bereketin ve doğurganlığın sembolü olarak toprakla ilişkilendirilmiştir. Öyle ki insanoğlunun da topraktan doğduğu veya yaratıldığı en yaygın evrensel inanıştır. Eski çağlarda kadın doğurgan olması sebebiyle insan soyunu sürdüren yegane varlık olarak kabul görmüş, bu nedenle üstün tutulmuştur. Haliyle bu çok tanrılı dönemlerdeki anaerkil düşünme biçimi tanrıların da dişi olarak algılanmasını beraberinde getirmiştir. Ancak zamanla erkek görece değersiz olan bu konumundan sıyrılmanın bir yolunu bulmuş. Anne yüksek yerinden indirilerek toplumda ve tek tanrılı inanç sistemlerinde baba üstün bir varlık haline gelmiştir. Bugünün gerçekliğinden baktığımızda sanki doğanın kanunuymuş gibi peşinen kabul ettiğimiz kutsal baba figürü de böylelikle ortaya çıkmış, kadın ikincil varlık olarak kabul görmeye başlamıştır. Bugünün toplumu üzerinden düşündüğümüzde devlet, din, kanun gibi kavramların çocukluktan beri zihnimizde erkekle ve babayla ilişkilendirilmesi de işte böyle bir toplumsal dokuda yetişmemizin bizlere mirası gibi görünüyor. Gelelim yılana. Ekinlere zarar veren haşeratlarla besleniyor olması tarım toplumlarında yılana bir çeşit saygı duyulmasına sebep olmuştur. Bunun gibi somut nedenlerin ötesinde de yılan eski kültürlerde bugünkünden çok farklı bir itibara sahip gibi görünüyor. Kabuk değiştirebilme özelliğiyle sürekli kendini yenileyen bu gösterişli canlı pek çok mitte bu niteliğiyle nam salmışa benziyor. Kendini yenileyebiliyor olması onun bereket ve ölümsüzlüğün sembolü olmasını da beraberinde getirmiştir. Onun bu özelliğini ölümsüzlükle bağdaştıran insanoğlu ölüm ve yaşlanma belirtilerine karşı yılanın şifalı gücüne inanmıştır. Kendini yenileyen bir döngüye sahip olmak ve bereketi sembolize etmek. İşte burada kadınla yılanın ortak yazgısı başlıyor.
Görünen o ki anaerki hızla harap edilip yerine ataerkil düzen kurulurken bu köklü değişimden yılan da nasibini almış. Kadın kutsallıktan ikincil insan konumuna geçerken bereket ve doğurganlık gibi ortak yönleri sebebiyle kutsallığını paylaştığı yılan da sinsi, zehirli ve sivri dilli bir sürüngen oluveriyor. Şahmeran bize kadının da yılanın da bugünkü gibi algılanmadığı bir dönemin ipuçlarını veriyor. Şahmeran, Türk, İran ve Arap coğrafyasında yaygın olarak anlatılan efsanevi bir tanrıça. Yarısı kadın, yarısı yılan olarak betimlenmiş olan şahmeran, yılanların şahı anlamına geliyor. Rivayet odur ki Mezopotamya kültürlerinin bu ortak motifi canlıların var olduğu ilk andan itibaren bir mağarada yaşamaktadır. Anadolu'nun farklı bölgelerinde değişik anlatım biçimleri bulunan şahmeran hikayesine biraz daha yakından bakalım. Ölüme çare bulduğu söylenen ve devrin en önemli bilgini olan Danyal Peygamber'in Camşap adında bir oğlu olmuş. Camşap'ın da babası gibi bir bilgin olacağı umulurken o hiçbir işte tutunamamış ve oduncu olmuş. Günlerden bir gün arkadaşlarıyla ormana odun kırmaya gittikleri esnada dağda yağmura tutulup bir mağaraya sığınmışlar. Camşap can sıkıntısından elindeki değnekle yeri kazmaya başlamış. Yeri kazarken sert bir nesneye dokunmuş. Bunun yuvarlak bir mermer olduğunu görüp arkadaşlarıyla beraber açmışlar. Mermerin altında gizlenen balla dolu bir kuyu bulmuşlar. Satmak üzere balı çıkarmaya karar verip hemen işe koymuşlar. Ve saatlerce kuyudan bal çıkarmışlar. Arkadaşları kuyunun dibindeki son balları toplaması için Camşap'ı bir ipe bağlayıp kuyunun dibine indirmiş. Kalan balı çıkardıktan sonra ise onu kuyunun dibinde ölüme terk edip gitmişler. Camşap bu ıssız kuyuda tek başına kala kalmışken yanına bir akrep gelmiş. Akrebin geldiği yönden bir ışık sızdığını fark eden Camşap, değneğiyle ışığın sızdığı deliği kazmaya başlamış. Kazdıkça kazmış, kazdıkça kazmış ve nihayetinde gözlerine inanamamış. Ömründe görmediği kadar güzel bir bahçeymiş bu. Eşi benzeri olmayan çiçeklerle bezeli bu bahçede bir havuz, havuzun başında insan başlı bir yılan varmış. Şahmeran. Efsaneye göre şahmeran, etinin şifalı olduğuna dair dolaşan rivayetler sebebiyle bu yeşillikler içindeki yeraltı ülkesinde insanlardan uzak yaşar, yeryüzüne hiç çıkmazmış. Camşap yerini keşfedene kadar da gözlerden uzak yaşamayı başarmış. Şahmeran Camşap'a ikramlarda bulunmuş. Uzun uzun sohbet etmişler. Şahmeran artık yerini öğrenmiş olan Camşap'ı tam yedi yıl misafir etmiş. Bu davetsiz misafir gün gelip ailesinin özlemine dayanamayınca Şahmeran'a yeryüzüne çıkmak için yalvarmış. Bu ısrarlara dayanamayan Şahmeran, Camşap'ın yeryüzüne çıkmasına iki koşulla izin vermiş.
Yerini kimseye söylemeyecek ve her ne olursa olsun hamama gitmeyecekmiş. Camşap hamama neden gitmemesi gerektiğini başta anlamasa da Şahmeran'a söz vererek yeryüzüne çıkmayı başarmış. Çıkar çıkmaz da Şahmeran'ın koyduğu bu tuhaf koşulun sebebini anlamış. Zira güneşle temas ettiği anda Camşap'ın göğsünde pullar belirmeye başlamış. O da Şahmeran'a verdiği sözü tutmasını bilmiş ve hamama hiç gitmemiş. Bu sır yıllarca saklı tutulmuş. Ta ki devrin hükümdarı hastalanana kadar. Dört bir yandan gelen Lokman hekimler hükümdarın kurtuluşunun tek yolunun şahmeran eti yemek olduğunu söylemişler. Halka Şahmeran'ın yerini bilenin söylemesi yönünde haber salınmış. Ama bilen çıkmamış. Böylelikle geriye tek çare kalmış. Efsaneye göre Şahmeran'la görüşen kişinin vücudunda pulların oluşacağını öğrenen vezir, bütün halkı zorla hamamda toplamış. Camşap Şahmeran'ın sırrını ele vermemek için uzun süre kaçsa da askerler onu yakalayıp hamama götürmüşler. Camşap'ın hamamda vücudundaki pullar meydana çıkınca Şahmeran'ın yerini bildiği de ortaya çıkmış. Nihayetinde bunca yıl sırrını sakladıktan sonra istemeden de olsa Şahmeran'ı ele vermiş. Şahmeran suçun Camşap'ta olmadığını anlayınca ona hayatını değiştirecek bir nasihat vermiş. Beni öldürüp etimi kaynatacaklar. İlk çıkan suyu vezire içir. İkincisini kendin iç, etimi de padişaha yedir. Camşap Şahmeran'ın dediğine uymuş. İlk suyu içen vezir karnı şişerek ölmüş. Padişahı Şahmeran'ın etiyle tedavi eden Camşapsa vezir olmuş. Bu efsane anlatıldığı her bölgede başka detaylarla süsleniyor olsa da şahmeran her versiyonda şifa dağıtan bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Görünen o ki bereketin ve iyiliğin sembolü olan bu bilge ölürken bile tek bir nasihatle Camşap'ın hayatına dokunmayı bilmiş. Camşap'a Şahmeran'dan yadigar bir vezirlik kalmış, bir de vücudundaki pullar. Efsaneden bize kalan nasihat de bu pullarda gizli gibi duruyor. Vakit geçirdiklerimize nasıl da benziyoruz.